Merhaba futbol severler. Dream League Soccer iki bin yirmi beşe gelen yeni klasik oyunculara birlikte göz atıyoruz. Ne yazık ki bu güncellemeyle birlikte hepimizin heyecanla beklediği efsane isimler, Ronaldinho, Pele, Maradona, Hagi, Alex, Isirin gibi, Roberto Carlos gibi yıldızlar yine oyuna eklenmedi. Ekranda da görebileceğiniz gibi gelen oyuncular arasında kayda değer hiçbir ikon yok. Üstelik bir önceki partide gelen Bergkamp, bu partide yeniden getirilmiş. D L S, her üç ayda bir dört yeni klasik oyuncu getiriyor ama bu oyuncular bırakın efsane olmayı, çoğu kişi tarafından bile tanınmıyor. Gerçekten futbol severlerle dalga geçer gibi. Dream League Soccer iki bin yirmi beş klasik oyuncular güncellemesi geldi. Ama beklediğimiz efsaneler nerede? Ronaldinho, Maradona, Roberto Carlos yok. Gerçekten mi D L S? Bu kadar zayıf içerikle klasik oyuncu güncellemesi yapmak sizce mantıklı mı? Görüşlerinizi yorumlara yazın. Diğer futbol oyunları videolarında görüşmek üzere. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.